Da. Geç anladım biraz. <laughs> Meğersem benimki her şeyi yiyormuş. <laughs> Neyse hadi videoya geçiyorum.
Stranger.
Hello.
Hi.
You like Star Wars?
No.
Hayır.
Oh, well, do you like the... What about The Mandalorian?
No.
Oh. Just give me 1 second. I'll be right back.
İnsanlar gerçekten kafayı yemiş. Loser mı?
Yo, I could
Ablacım ama yani güzel bir şeyler varmış. Ne yapmışsın ya? Bir şeyin de şeyini çıkarmayın ya.
do that.
Evet çok güzel olmuş.
Bro, why do I look like a middle school gym teacher?
Ben bu aileyi gerçekten tebrik ediyorum. Hayata karşı bu motivasyondan ben de istiyorum arkadaşlar. Gerçekten. Özellikle babaannecik. <laughs> Teyze çok tatlı. Gerçekten çok tatlı ya. İnsan cringe diyemiyor. Teyze tatlı çok. Hadi bakayım yapıyor bir de sonunda. <laughs>
KO.
Iy.
Game over.
Oha, ıy, ne kadar çirkin yaratık sesi gibi. Sevgilim mesaj attım, eski sevgilim bana asıldığını söyledi. <laughs> Eski etrafına bakıyordur. <laughs> Tekrar alacağım. <laughs> Ya yok.
Babe, babe, what are you doing? Babe, what are you
Your ex ass, I can whoop his ass. I'm about to
What are those?
Oh, they're candles.
<laughs> Çok iyi.
Bir şey soracağım. Senin Türkiye'de karşılaştığın en çok karşılaştığın soru ne?
En çok...
Yani mesela en çok karşılaştığın
Benim ne? 80 santim mi?
soru vardır ya mesela bana şey diyor, aa sen Japon musun? Yani hayatımda günde ortalama 82 kere bunu aldığım için artık bir şey demiyorum.
Kaç santim?
Benim YouTube kanalıma git. Ne video atarsan atayım.
Soru sabit.
Soru sabit. <clears throat> Şey yorum.
<laughs> Meraka bakar mısın?
Şey ilk yorumlar ilk olarak gelir. Yani ilk ben izledim. Ama ilkten sonra tık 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 tık.
Peki sen bir açıklama getiriyor musun?
Kanka.
Bunun açıklama videosunu yaptım. Anlattım.
Yaptın mı?
He.
Kaç santim abi?
Oha ne oluyor be? Bir dakika. Neyse ben de şöyle söyleyeyim. Bana sorulan en çok soru da, konu değiştiriyorum arkadaşlar. Bana en çok sorulan soru da abla saf mısın? RP mi yapıyorsun? Oha kız Allah'ına kavuşuyor burada ya.
Geldi.
Olta geldi.
Aman Allah'ım, eşlik ettiğim için ağlayacağım şu an. Gerçekten. <laughs> RP misin? Evet ben hep söylüyorum zaten. Bayağı RP'yim yani. Eğer ki canım sıkkın olduğunda bile chat'i güldürmek için çabalıyorsam ve buna RP deniyorsa tamam RP'ciyim neyse.
What you locking up? Who the fuck under there? What the fuck you locking the door? Who's in here? Who's in here?
Nobody.
Who's in here?
Nobody.
Let me find somebody. What's up?
Abi lavuklar sello yapıyor abi.
Kim kime lan? Edirne'de biter bağına bahçesinde evine lan.
Hayda. Don't if you know, don't if you Tokyo. If you seni de any have to go. Pasta feria, çi çi çi, pasta feria, çi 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 çi. Abi adamlar sinek sinek sinek. Gitti abi adamlar gitti.
Abi sen beni tanımadın.
Şaka yapıyorsun.
Seyrediyorsun.
Şaka yapıyorsun. Allah aşkına. Şaka yapıyorsun. Şaka. Sensin.
Take your fucking phone, turn the fucking camera around, hit record, and say some
Bazen böyle şey anlar vardır. Aklınızda o durumla alakalı hiçbir kelime üretemezsiniz. Sadece izlersiniz ve o duyguya kapılır gidersiniz. O kadar. Evet, ilginç.
Positive shit.
I'm a shark with a wizard hat.
So Steve, how was your night tonight?
Wow.
Oğlum çok fena yanacak ha bu. Şşş.
Ay patlar bu.
Sobayı söndürelim, su dökelim abi sobaya ya.
Ay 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 ay.
Oğlum içeri gitti lan, şu camları açsana bir. Ananı, aha yanıyor. Şşş. Şeyi getir lan, bir şey getir. Bir şey getir, bir şey lan yukarıda yanıyor Furkan.
Oğlum komple yanıyor ortalık.
Yanıyor, evi alacak anasını satayım. Lan götür yangın.
Pump up the jam, pump it up while your feet are stumping. And the jam is pumping. Look ahead, the crowd is jumping. Pump it up a little more, get the party going on the dance.
Aa, çok tatlı.
O özür karşısında.
Kızın kafası patladı. <laughs> Ay çok saçma ya. Ben niye bu kadar saçma şeylere gülmeye başladım ya. İnanamıyorum. IQ'm düştü galiba. <laughs> Şey diyeceğim. Bu arada abone olmayı unutmayın da. Bir taraftan da.
Ya da bir sürpriz yaptı mı? Bir hediye aldı mı?
Hayır.
Affettirmek.
Hayır. Net oldu.
Real mi ya? Ah be, bugün de sanatta olduk. Chat biraz kulaklarınızın pası silinsin. Çok teşekkürler.
Sen konuşma Soner.
Amına koyayım.
Ne oluyor ya? Bu neydi ya? Ne izledim ben?
Merhaba. Hello.
Where are you from?
I am from Sinop.
Where are you from?
Sinop.
Aha.
Where are you from? Nereye? Go to.
Go to Doğu Beyazıt.
Ne için?
Ha?
Ne için?
Kültürel, kültürel için.
Cultural.
Cultural.
Aha.
Yes.
Yes.
Help.
No, thank you. I am going.
Thank you very much.
Thank you. Yeah.
Yes.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Help. No. İkisi de Türk, anladım canım onu zaten. Adam Sinop'a gidiyormuş yani. Sinop neresi? Bir dakika, şu camı bir kapatayım, üşüdüm. Üşüdüm! Abla bize niye bağırıyorsun? Biz ne yaptık sanki? Bize niye bağırıyorsun abla?
Sign up.
Twerking, fishnet skirt. I just made it be jerking. Here go squirt. The mirror is my favorite dance partner. Drake follows me around.
Oh, bitch, I'm a ghost. I could go on for days and days, yeah, I do the most. Wait, wait, whoa.
I'm a shooter, I'ma shoot ya. Cut blocks come around with the Ruger. Head a headshot and we bust your medulla. Everybody in the trunk like a booster.
Ver beşi.
Ay çok güzel olmuş bu arada, fark ettiniz mi?
Ver beşi. Ver beşi ver.
Niye?
Ver beşi.
Yok.
Ver ver.
Vermeyeceğim.
Ver ver.
Yok.
Niye? Ver 10 lira vereceğim ver.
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 Vereceğim ver.
Yok ver.
Ver.
Ver yok.
Güvenmiyor musun?
Gönlüm ver.
Ver.
Neyi veriyorsun?
Ver.
Güvenmiyor musun?
Ver gönlüm.
Ver o zaman.
Ver.
Beşi ver.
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 Yükleniyor.
Ver.
Beşi ver.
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 Güvenemiyorum.
Ver.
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 Gel.
I'm a nasty girl, fantastic. Este culo natural o no plastic. Lo que toco lo hago bombastic. Todo eso giles a mí me la mastic. I'm a nasty girl, fantastic. Este culo natural.
Ya üf mü? Ya inanamıyorum. Bunda bile chat'e üf düştüm falan yazıyorsunuz. Ya nasıl bir manyaklık ya bu? <laughs> Çüş ya, çüş çüş çüş. <laughs> Üf yazıyor ya. Omenton Rem, aynen Omenton Rem. Dayı ne yapıyorsun dayı?